Orhan Uğuroğlu, Mutlak Güç, Mutlak Çürüme. Şamil Tayyar, Metin Külünk, Mehmet Birinci başta A K P'liler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Avukat Rezan Epözdemir hakkında çağrı yapıyor. Akın Gürlek'i koru. Yargıya siyasi müdahale öneriyorlar. Erdoğan daha ne sahip çıksın? Siyasi makamdan hukuka aykırı olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı yaptı. Erdoğan, Akın Gürlek'i değil, Akın Gürlek Erdoğan'ı korusun. Bir başsavcıyı Cumhurbaşkanı koruyamaz. Talimat veremez. Amerika'nın kurucularından Benjamin Franklin, bin yedi yüz yetmiş altıda kabul edilen A B D Bağımsızlık Bildirgesi'nin ve anayasasının mimarı olarak bin yedi yüz seksen yedide tarihe geçen şu ilkeyi söyledi. Denetlenmeyen güç güç değildir. Check and balance kuralıyla. Yasama, yürütme, yargı arasındaki denge ve denetim temeline dayalı başkanlık rejimini kurdu. Aradan yüz yıl geçti. İngiliz tarihçi Lord Acton bin sekiz yüz seksen yedide iktidarları uyardı. İktidar bozar, mutlak iktidar mutlaka bozar. Bu iki evrensel uyarı bugün Türkiye'de yaşadıklarımızı açıkça ifade ediyor. Ucube tek adam rejimini değil mi? İktidar gücü denetlenmediğinde önce ahlakı, sonra hukuku, en sonunda da bütün bir devlet düzenini çürütür. Örneklere bakalım. on altı Nisan iki bin on yedi referandumu. Yüksek Seçim Kurulu, kanunda açıkça mühürsüz oylar geçersizdir derken, tam kanunsuzluk olmasına rağmen mühürsüz oyları geçerli saydı. iki bin yirmi üç seçimleri, Anayasanın yüz birinci maddesi, Cumhurbaşkanının en fazla iki kez seçilebileceğini yazarken, Y S K Erdoğan'ın üçüncü kez aday olmasına izin verdi. Anayasa yok sayıldı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları, Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Gezi davası mahkumları hakkında verilen tahliye kararları uygulanmadı. Türkiye hem kendi imzasını taşıyan uluslararası sözleşmeyi hem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını çiğnedi. Anayasa Mahkemesi kararı, Can Atalay hakkında verilen tahliye kararı, Yargıtay ve alt mahkeme tarafından uygulanmadı. Yargı hiyerarşisi fiilen ortadan kalktı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, C H P'li on beş belediye başkanı tutuksuz değil, tutuklu yargılanıyorlar. İ B B davası borsası, C H P lideri Özgür Özel tarafından ortaya çıkarıldı. Avukat Mehmet Yıldırım tutuklanmadı. Ev hapsiyle serbest bırakıldı. Bu olaylar birbirinden kopuk gibi görünse de aynı hukuksuzluk zincirinin halkalarıdır. Türkiye'de sorun şudur: yargı bağımsızlığının yok edilmesi, gücün tek elde toplanması ve denetim mekanizmalarının işlevsizleştirilmesi. Ahlaki çürüme, Adalet, güç sahibinin çıkarına göre şekilleniyor. Hukuki çürüme, mahkemeler anayasa ve yasalara değil, iktidarın talimatına bakıyor. Vicdani çürüme, hak dağıtan yargı değil, güce boyun eğen yargı ile yok oluyor. Kurumsal çürüme, parlamento, yargı ve yandaş medya iktidarı denetlemiyor. Günümüzde demokratik rejim şu hale evrildi. Mutlak güç, mutlak çürüme. Çürüyen rejimde ne yasa kaldı, ne vicdan. Sevgili dinleyiciler, abone olmayı ve katıl butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.